Sevgili arkadaşlar selamlar. Sizlere çok hızlı bir şekilde ve net rakamlarla borsadaki durumu ifade etmeye çalışacağım. Hemen piyasadaki son güncel rakamlarla videomuza başlayalım. Dolar T L kapalı çarşıda yirmi kırk beşlerden işlem görüyor. Piyasada ise biliyorsunuz resmi kurlar on dokuz kırklarda baskı altında tutulmaya devam ediyor. Peki bunun önemi ne? Borsa açısından bize ne ifade ediyor? Oraya geleceğim. Ama kısa kısa şu özet bilgileri de vermem gerekiyor. Birincisi, borsadaki işlem hacmi on yedi milyar T L bile değil. Düşünün, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş milyarlık hacimlerden buralara gelinmiş durumda. Bu ne demek? Yani satışlar sadece küçük yatırımcıyı panikletip çok ucuz seviyelerden ellerindeki malı boşaltmalarını sağlamaya yönelik. Burada hep ifade ettiğim gibi üç günlük beş günlük bakmamak gerekiyor. Bir süreç içerisinde değerlendirmek gerekiyor. Olayın resmin dışına çıkıp resmin bütününe bakmak son derece önemli. Bunu sağlayacak şey de hep ifade ettiğimiz gibi ihtiyacınız olmayan parayla, kaldıraçsız, kredisiz ve güçlü şirketlerde pozisyon almakla olabilir. Ve sonrasında da sabredeceksiniz. Çünkü şu fiyatlar borsada uzun dönemli bakarsanız çok kolay bulunabilecek fiyatlar değil. Üstelik enflasyon patlamaya devam ediyor. Bunu hepiniz çarşı pazar fiyatlarından zaten görüyorsunuz. Nebati'nin yaptığı açıklamalara baktığımızda K G F'deki limitte iki yüz elli milyar T L'den dört yüz milyar T L'ye yükseltildi. Yani para muslukları da açılmaya devam ediyor. Borsadaki harekete baktığımızda da beş bin iki yüzleri test ettikten sonra iki kere geçemedi ve dört bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz doksanlara geldi. Yani oynama sadece iki yüz puan civarında. Bu çok büyük bir yıkım, çok büyük bir düşüş değil ve bunun hacimsiz, çok hacimsiz olduğunu da sizlere ifade etmeye çalıştım biraz önce. Artı yeni bilanço dönemine girdik. İlk çeyrek bilançoları da gelecek ve bazı şirketler çok ucuzken çok daha ucuz hale gelmeye devam edecekler. Şimdi dolar T L'deki durumla borsadaki durum arasındaki ilişkiye gelelim. Hep tabii T L üzerinden endekse bakıyoruz ama bir de dolar üzerinden bakmak lazım. Biliyorsunuz üç Ocak'ta beş bin yedi yüz zirvesini gördükten sonra borsa bir düşüş trendine girmişti. Peki oraya geldiğinde dolar bazında ne kadardı? üç yüz üç dolar kabaca. Peki şu an ne durumda? on dokuz kırk kabul edersek, yani resmi kuru doğru kabul edersek iki yüz elli beş dolar seviyesinden işlem görüyor. Yani yüzde on altılık bir gerileme söz konusu dolar bazında Ocak'tan itibaren. Peki demin size kapalı çarşı kurunu söylemiştim. yirmi kırk beşlerden doların işlem gördüğünü ifade etmiştim. Onu hesaba katarsak ne oluyor? Kabaca şu anda endeksin olduğu yer kapalı çarşı kurunu doğru kabul edersek iki yüz kırk üç dolarlar seviyesinde. Yani Ocak zirvesine göre yüzde yirmi aşağıda. Peki birçok uluslararası kurumun ve Türkiye'deki büyük ekonomistlerin ifade ettiği gibi adil değer seviyesi, yani kabaca yirmi beş T L olduğunu düşünürsek dolar T L'nin, şu anda endeksin olduğu yer dolar bazında yüz doksan dokuz dolar sevgili izleyiciler. yüz doksan dokuz dolar. Bu da Ocak'taki zirveye göre Dolar bazında yaklaşık yüzde otuz dört aşağıda olduğumuzun göstergesi. Hep ne ifade ediyoruz? Para basılıyor, enflasyon artıyor, hiperenflasyonist bir süreçteyiz ve dolar bu adil değerine mutlaka ulaşacak seçimden sonra ya da seçimden önce. Dolayısıyla borsada her halükarda ucuz olduğu bilinen borsada daha da ucuz hale gelecek. Bu fotoğrafı daha net görmeniz için bu rakamları sizlerle paylaşmak istedim. Projeksiyonunuzu günlük, üç günlük, beş günlük yapmayın. Borsada zaten öyle para kazanılmaz. Süreç içerisinde değerlendirirseniz bu süreçten yenilgisiz çıkmanın yolu doğru şirketlerde olup sabredebilmektir ve diğer parametreleri de anlattım. Umarım anlattıklarım sizlere bir fayda sağlayabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.